Merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Sizlerle bugün PUBG Mobile oynuyoruz arkadaşlar. Bayağıdır gelmiyor video biliyorum arkadaşlar. Yani işte bugün geldi. Ne zaman atarım bilmiyorum. Bugün veyahut da yarın. Bugün atarım belki. PUBG çekeyim dedim. Yani siz de söyleyin yani hangi oyunu atayım, yani hangi oyunları çekeyim, bunu söyleyin. Bu arada çok güzel klan oluşturdum. Kendim oluşturdum. Aha burada. Tabii ki de. İkinci hesabımı kurdum. Tabii ki de. Böyle bir klan oluşturdum. Yani. <clears throat> İşte klan sloganını da ne mutlu Türk'üm diye yazdım. İsteyen gelebilir arkadaşlar. Bozkurt Pro'lar yazın. Yani çıkıyor. Öyle bir şey. Tabii ki de ikinci hesap kurdum işte. Dedim tabii ki de ikinci hesap kuracaktım dedim falan filan. Bir baktım. Sizlere zaten bir sürü video atınca gösterecektim. İşte onu da çekerim. Lan bir baktım benim eski YouTube kanalım. Oha dedim var ya. İşte öyle. Şöyle Karakin'den başlayalım. Arkadaşlar gerçekten video geliyor zaten. Çekmesem bile gelecek zaten. YouTube'u bırakmam ben. Biliyorsunuz. Oy, oy lan. Ya arkadaşlar ben de bu işte oynuyorum PUBG falan. Lan ne oluyor biliyor musun? Bunda oynadım bu haritada. Lan oğlum biri sıkıyor bana. Lan dedim ne oluyor? <laughs> Bir baktım adam yatmış yere beni mi öldürdü Mini 14'le. Çakal. Şimdi tabii ki de burada gerçek oyuncular var da hepsi gerçek de. Şöyle şuraya atlarız. Daha gelmedik. Atla. Arkadaşlar bir sürü böyle video gelmesini istiyorsanız like atın, abone olun arkadaşlar. Gerçekten aha adam iniyor. Bu arada yandık. Yanmadık hiç. Bir kişi mi indi? Evet, bir kişi indi de havada vurmazsa iyi. Heh, vurmadı abi.
Abi. Tabii ki de dedim PUBG çekeyim arkadaşlar, yani öyle bir şey oldu. Pompalı aldık lan. Bakalım adam yok. Hala sıkma sesleri gelmedi. Geliyor ha. Size gelir de bana biraz kıstım tabii ki de. Video çektiğim için. Bak hala geliyor ses. Seslere. Pompalıyı bırak abi. Şunu al. Al abi al. Şuradan al, pardon arkadaşlar. Şey oldu. Bir şey yok abi. Bu arada burada oynadım. 4x almış adam çakal. Yani onun dürbünü öyle tabii ki görür. M416 bulduk, iyi. Biri var, biri var, biri var. Biri var. Gör abi. Bir saniye. Neredesin lan? Ha burada abi. Neredesin lan? Oğlum. Bana buradan bana sıkma. Ağzını kırarım senin ha. Ses var. Lazer al abi. Ha. Neredesin abi? Görmüyoruz ki. Benim de abi. Abi abi. Gerçek oyuncu bu arada söyleyeyim arkadaşlar.
Beni görmezse iyi. Tabii ki de botlarla oynamıyoruz da. Ya bot dediğim şey yani tek tek sıkıyor ya oyunda. Bilmiyorsanız tabii. Yani adamlara bot demiyorum. Şu an girmemi bekliyor abi adam. Onun için girmeyeceğim. Yani şuradan girsek. Adam nerede abi? Abi annesi. Ne oldu lan? Şöyle yap. Tamam abi. Burada bir sürü... Ha o adam vardı ya, o adamdı kesin. Hani atlamış diye dedim. Bu adamdır kesin. Bu arada alan geliyor. Yürü abi. Şunu haritayı aç. Zaten alandaymışız abi. Güzel. Şu tepelere falan dikkat edin arkadaşlar. Yani tabii dikkat edersiniz de. Bazen pusan oluyor abi. Arkadaşlar bu videoya güzel bir beğeni gelirse yani tabii ki de abone olursanız bir de Minecraft serisine başlamak istiyorum. Yani ama hiç bitmeyecek. Böyle Evren CTN var ya. Kahraman Arası'nı izliyordum ben. Adam var ya, oho 35 bölüm götürdü. Yani. Oo adam şey yapmış lan. Birinci şey. Onun için abi sıkıyor abi. Gerçekten sıkmıyormuş. Şurada pusacağım lan. Pusmayacağım lan hatta o adam gibi. Ne pusacağım lan? <laughs> Haydi. Haydi. Şimdi. Aç abim. Şunu mu alsak lan? Vallahi lan git A47 zaten sekiyor biraz. Yani A47 almayalım. Şimdi. Şunları at. At abi artık. Pompalıyı da at. Bakın arkadaşlar. Bunu güzel bir satın. Zaten UC ile falan almadık tabii ki de. Bu skin abi alabiliyorsunuz zaten. Herkes almış. Ben önceden aldım. Diğer hesapta yok ama. Haydi.
Oy oy. Şimdi bir yerden sıkma sesi geldi. Silahımızı alalım. Biraz uzaktalar sanırım. 3 abi git lazer al da. Şimdi şey olabilir arkadaşlar. Çıkalım şu tepeye. Aa, şuradan falan sıkıyorlar. Haritadan görüyorum. O ne abi? Bu arada biz yanlış yere mi gidiyoruz? Ta doğru yere. Gene mi gideceğiz abi şimdi biz? Ne saçma bir şey. Bu arada bu hızlı şey hemen. Hemen bitiyor oyun. Ama ölmemeye çalışacağız da bir kill var lan. Orada sıkma yerleri vardı. Oraya gideceğim. Biraz risk alacağım tabii. Risk bizim. Risk almamız lazım. Yani bana da sıkacaklar tabii. Araba yok mu lan bu haritada? Abi drop mu düşüyor? Yok. Ağaçmış o. Bu arada sıkma yerleri lan. Sıkıyorlar abi. Nerede lan bu adamlar? Abi. Bakalım. Yok abi kimse. Ben yine Anız. Aa, gördüm adamı. Şurada abi.
Aynen aynen.
Evet abi orada.
Şimdi sen nane yemedin mi?
Aha orada orada. Orada orada. Abi nasıl orada değil ya? Orada da gördüm. Tamam lazer alın. Ne derim lan? Hı. Şu kulaklığı alacağım abi. Çok beğendim. Abi tabii ki de çok beğendim de. Anını. Evet. Abi.
Kulaklık güzelmiş bu arada. Şimdi bakamayacağım. Bakayım. Tipe bak. <laughs> Haydi. Evet, drop düştü abi. Nerede abi? Bak adam orada var sanırım bak. Şu an videoyu izlerken ben göreceğim kesinlikle. Anam, kesin ben bu videoyu izleyeceğim tabii ki de bir şey yapacağım. Kesin adam olacak abi. Orada kesin adam vardır ha. Bak yanlış görmüyorumdur ben. Siz de yorumları yazın orada adam var mı diye. Bu sahaya mı görüyorum lan? <laughs> Ama orada falan durumu alabiliyorlar mı? Alırlardı çok şey ya. Abi. Ya nasıl bir şeysin ya? İki kişi hem de ya. Yok abi yok. Ben bu arada platin 2'ydim. Direkt altın 5'e düşürdü. Yani altın 4 oldum sonra. Altın 5'e düşürdü. Altın 4 oldum sonra yani. Biraz kastım bak adamlara bak. Yok abi yok. Arkadaşlar yok ya, adamlar oynuyor ya. <laughs> Şimdi arkadaşlar WoW oynayalım bir de. Şey yok mu ya? 1 vs 1 yok mu? Hep 2 vs 2 oynuyoruz. Vallahi ya. M24 oynayalım lan. Vallahi M24 oynayacağım. Şöyle nerede oynayayım haritam? Yok M24 X değil ya. Bu mu? Evet. Nasıl ya? Ya bu da saçma bir şey olmuş ya. Vallahi. Bakalım bekliyoruz. Of. Kimse gelmeyecek herhalde. Geldi. Haydi beyler başlayalım.
Hadi abim. Oo, burada değildi ya benim haritam. Allah kahretmesin ya. Tüh. Burada değildi benim haritam da. Olsun abi. Lazer alacağım. Gel abi, burada değiliz biz. Gel gel. Ay havada vursaydım. Arkadaşlar şu an çok şey diyeyim abi. Abi öl artık. Sen adamsan biz de adamız lan. Hayırdır oğlum, sen çakasın. Biz de çakalız. Oy vuruyordum ha. Yani. Gel abi, çıkar kafanı ya. Yok abi yok. Abi nasıl bir oyuncusun be? Hak. Olmadı lan. Hadi. Gel abi. Ne oldu lan? Ne oldu ha?
Hadi. Hadi lan gel. Dalga geçiyor ya. Adama bak. Ay vuruyordum abi. Ay ne oluyor lan? Oo, abi. Uf. Anasını havada vurdum. Arkadaşlar çok güzel beğeni istiyorum buna. Yani abone olun, beğeni olun. Yani gerçekten havada vurdum be. Nasıl bir şeyim be. Arkadaşlar lütfen bunun için beğenin ve abone olun lütfen arkadaşlar ya. Hadi be. Olmadı be. Arkadaşlar gerçekten havada vurdum. İnşallah abone olursunuz. Abi yine vuracaktım ha. Ay abi ya. Yok abi. Bu adam oyunu adamış. Ay. Ne oluyor lan? Ay vay namına. Ya. Ah. Hadi. Ne zaman bitiyor lan bu oyun? Ne zaman 5 ha? Hani 10 falan yapamazsın lan. O ne yapalım, konuşamadık be. Oo! Abi! Headshot mı bir de oha? Arkadaşlar 2'ye 2. Gerçek. Arkadaşlar gerçekten abone olun bak. Like atın. Yani. Sen bana şey mi yapıyorsun lan? Arkadaşlar gerçekten yani. Abone ol ve like at arkadaşlar. Oyundan çıktı sandım. <laughs> Kardeş. Böyle açık tatlarsan olacağı. Hadi.
Oğlum bir de kazanıyormuşuz. Kazanırız lan. Bilmiyorum, daha belli değil. Ay. Dur, mermi değiştireceğiz. Abi ben tuşa bastım, o öldürdü ya. Sıkma yerine ya. Yok böyle bir şey ya. Abi şu an nasıl vuruyorsun lan? Daha atlamadık. Onu vuramadım mı? Ya abi böyle bir adam mı olur? Aa ama bak. Sen istedin abi. Sen istedin. Böyle atlamamı. Hı? Anasını. Dur abi. Kazandı lan. Var ya. Arkadaşlar gerçekten abone olun ve like atın. Gerçekten bak güzel vuruşlar yaptık. Yani. Abi 23 dakika olmuş lan. Vallahi. Şöyle hediyelerimizi de alalım arkadaşlar. Yani arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Gerçekten güzel vuruşlar yaptık. Yani 2'de 2 gerçekten. Yani havada mı vurduk? Evet, havada vurduk tabii ki de. Yani arkadaşlar gerçekten abone olun ve like atın. Minecraft serisi de gelecek. Böyle bir bölüm, yani tabii ki de bir bölüm değil de böyle bir sürü bölümler olacak. 100 bölüm falan, modlar falan ayarlayacağım. İşte arkadaşlar abone olun ve like atın gerçekten. Yani havada vurduk iki kere. Yani görüşürüz arkadaşlar.